Ya o gom, gomlar var ya, o aşağıdaki gomlar var ya, onları bir anlat bakayım.
E tabii o gomlar bir tane bizim bir tane de kışların.
Kazdığınız zaman. Hı hı.
Orada çok yaşadı. Meta Sosun, Meta Zeynep, Meta Hanım. Ey ana Belgüzar. Kim yoktu ki? Onlarda da çoktu. Onlarda mala husukan bu ne bu?
E peki sadece yazın mı yoksa kışın da kalıyor? Yaz, sadece yaz, sadece yaz.
Ya no no yaz yaz sade yaz. Bir kaymak olurdu, bir kaymak olurdu bra. Aklın durur.
He, e oranın
Zaten o zaman de, devar mağar da çok yoktu. O pederime Özcan da devara gidiyordu. Ey Ap, Ap Aziz, Ap Haydar, Berdan yallah. Te düşün deyse ve ve yeren dağıt. Bir, bir arada Gülükanların bir dört tane beş tane geçisi ona Ap Haydar'a katılmıştı. O da Ap Haydar tutmuş kurta vermiş. Dört tanesini birden.
bilerek mi vermiş?
He, yok yok bilerek değil.
He.
Ona ayrıymış, kurt gelmiş onları almış. Hep dördünü beraber yemiş.
E o zamanlar şey kurtlar yazında geliyormuş oralara.
Öyle. O kurt çoktu o zaman. O şeyin bizim gomun öbür tarafından Kavaktepe'den gelen su vardı çünkü. Biz suyu hep oradan alıyorlardı.
İçirir su orası.
O buz gibi buz buz. No no çidik oldu verdi. Ben unuttum şimdi.
He. O Acısu Deresi yukarısında düzlükler falan var, yeşillikler falan var. Oraya çıkıyor musunuz hiç?
Yeşil işte Kavaktepe'ydi işte orası Kavaktepe'nin şeyleri.
O otlaklara? He. Oraya çıkıyor musunuz?
Orası bu taraf Kavaktepe, o tarafta Gülüçanları.
He. Siz oralara çıkmıyordunuz değil mi? Oraya gitmiyor.
Yok, çıkıyordu. Ben karba ma berdanı vederi min aslıkhane xalve de ruzusuna dane roydu bu karba ma berdan becer da hoplamış zıplamıştı bu da. Zaten davar çok yoktu ki.
He.
Ya, ya evde bir evde beş tane vardı ya on tane var. Fazla yok.
He. Bütün yaz orada kalıyorlardı değil mi onlar?
Hı?
Bütün yaz orada kalıyorlardı.
Yaz, bütün yaz orada kalıyordu. Ha, bu meme he bu.
Hı.
Beş altı kişi kalıyordu. Mesela hı?
E peki orası sadece size mi ait orası? Size aitti.
Bu herkesin iki ayrı ayrı bu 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 yani burası Mala Sulu Kelaşı, burası da Kılıçları, burası Mala Jüri Mala Aslıhan'ı ve şurada Mala Ab Adil öyle gidiyor yukarıya kadar.
Yeri var mıydı? Yeri var mıydı herkesin? Şey biliyorum Hamdullah amca, o Habeş tarafında bir yer var ya, otlak bir yer var. Benim dede, ha, dedemler falan gitmiş ya o Şerefiye taraflarında.
Nerede? Otla? Ya şeyde kurbağada.
He, oralara gittin mi hiç?
Ben ben oraya da gittim.
He.
Ben goy haberini veririm, ben Abdursun. Sıbada ma gal vedere kirin der, gal vedere bu ve tarafı. Men Abdursun ma dücüt gal kirin der, zarara lağzın hatını Dane var ya bu hatine kana fırı.
He. Orası çünkü çok düzlük böyle otlak bir yer.
Ha. Orası şeydir.
Güzel suyu muyu da var.
Orası mandıra şimdi, mandıra.
Orada benim e, dedem onlar kalmışlardı orada değil mi?
Ha, deden mala Aziz Paşa, Mala Aziz Paşa ondan sonra şey gittiler.
He. Başka?
Mala Şakule, Mala Vipelo.
He.
Onun ahıllı, Hüseyin ahıllı.
Bizim zaten oradan bir sürü akrabalarımız var şimdi. O Becekli köyü falan var ya orada Şerefe'nin köyleri falan.
Ha, sizden, sizin, sizin yerleriniz orada. O bayram onlar sizin yerleriniz.
He, bayağı akraba var.
Hanımı olmuştu ya Almanya'da.
O Becekli köyünden ha.
Ha.
He.
Tamam ben.
Allah Muhammed ya. Ya acı dönemde tek kişi beş yüz lira da üç yüz lira zor oldu. Eczanede aldım.
He, güzelmiş.
He.
Güzel güzel. Bak bakamıyorsun güneşe.
Ya ama bu haber biz zaten. Çekat derse güneş edeyse reştik. Benimki numaralı.
Güneşi tam kırıyor ha.
Dedi.
He.
İbrahim'in amcasının kızı, benim hısımın da dayısının kızı.
Ha, o karşıya kadar buraya geliyor ha.
Melek abla güzel gösteriyor.
Ne?
Yakın gösteriyor değil mi bayağı?
E o teni bu kaşına mala ver tutun be.
Yine tut tut tane yani ikizleri bana bak.
Ama dağlara bakacaksın öteye.
Hani? Nereye gelmiştir?
Necmettin bizde iki tane var.
Resminde yaz.
Ya meje.
Bir Coşkun'u bir Sinan'ı. Aynı Ridaniye cebe. Hamza'nın Senatı Ali Hila.
Giye giye.
Hila başı.
Era başına gel.
Var genime. Ama genime.
Ya gelme rındık ve hele rındık ya vele tobatına.
Genime süze evli değil. Almanya'da getirdi buğday yapmış.
Evde da yani.
No no yeme oku.
Evet.
Karo.
Ay jüye xaraştı.
He he.
Şimdi sen gidince de geliyor.
Firmek yapıyoruz gelme hanım.
Çıdıkım.
Zebe hanım.
Tu harca hari ozut got ozut koş.
Genime hayatını çocuk. Etme da ki. Zaten ki ne zaten? Allah Allah. Gel vereyim götür.
Ama gelme kafana tire. Çıkmaz İrlanda'yı ben anlaştım.
İşte ev gelme ev gelme.
Gel. Vereyim mi?
Misliya vidi khona havaydı ne?
Ay bilmiyorum yani sen nasıl yedin?
No no sen
Mahfin da çiçeği, çiçeği mahfine mavcut ya. Sıra kırakır, bederi, hep çorba gidiyor ama işte.
Torba.
Belki ev gelmek gel dayı tavna da.
No no ev tabu. Bederi sus da hani nekra gelme.
Hem temiz hem tire yani.
Ama başır.
İşte
Magoşin ke çuşur, başır.
Na gelme peyder ni bu der kevi.
Peyder.
Hoca karton itici. Bize hep Almanya'da getirdi.
İyi çıktı, iyi çıktı. Siyah bu nane bercabi hay farsız kaç var tamam pırda bu.
Yerine meta kesine buna pırı Pırsay ki başına.
Eksilmesin de çoğalmasın da.
Allah'a şükür.
O askeri mi sence?
Askeri değil de. Onlar farklı, farklı kalite bunlar. Hareket onlar. Yürüyüş yapacağım.
Buraya geldik, sana geldik.
Sana, sana, sana bırakın. Ne burada güzel yapmışsın. Onlara göre. Ama e, şuna bak bravo. Tar, tar, tardıklı ya.
Bunlar ta, ta, tara gitmiyor çünkü yavru olsa olur. O yüzden Altına da kireç koymuşum.
Ne haber lan erkek? İşin bitti mi? İyi. Bugün yemek hak etti.
Daha hindileri de içeri koyacağız. Onlar biraz daha yemek yesin.
Bana da, bana da çok.
Celal abi.
Efendim.
Biz duyduk ki buraya çok ayı geliyor.
Baksana orada boku var.
Tamam, biz şimdi buraya bir tane kamera koyuyoruz.
Kapan koyacağım. Celal abi kapan koyacağım bir tane.
Tamam.
Tamam mı?
Yakalarız onu götürelim.
Tamam kesin yakala.
Bakalım bir görelim nasıl bir ayıymış bu.
Şş, biniyor musun sen buna? Binsene şuna bir. Yiğit. Bir tur atsana bakayım şöyle. Var mı benzini?
Çünkü çalışmıyor.
Niye?
Niye? Hayırdır?
Aşağıda, aşağıdaki kapıyı aç.
Benzin yok. Tamam.
Bir de kovası vardı götür. Ne, ne ısmarlayayım size gençler?
Biz cezmi alamam.
He?
Ne ısmarlamak? Bir şey gerek yok.
Ya, olur mu canım öyle şey mi olur?
O yok yok zaten bu motor çıkarırım diye.
Boş boş olur mu oğlum? Yok şey, torun ki ya.
Bozarık ha.
Ama sen de binebilirsin buna.
He?
Seni de götürürüm.
Ya beni çok götürüyor. Üç, dört kişi biniyoruz e, gidiyor.
Ha gidersek.
Bir de güçlü yani yüz elli cc.
Bunlar kaç lira şimdi fiyatı?
Bilmiyorum.
O kovaları al olmazsa. Bunlara yem mi vereceksin? Bak acıkmışlar bunlar ha. Bak acıkmış bunlar, gördün mü? Nasıl acıkmışlar? Bunları sen yemini getir, yemini getir. Acıkmış bunlar. Yemlerini getirdin mi Yiğit?
Koyma, götür içeridekine koy, orada kuşlar gelir diyor. İçeride bir tabu yeri var ya, onlara koy hadi.
Buraya koyacağım dedim.
Oraya koydum, kuşlar gelip yiyor.
Yok.
Bunlar yer bitirir ya, az getirmiş zaten değil mi? Az getirdin.
Yabani kuşlar geliyor. Kurt, kuşlar gelip yiyor.
Bak şu tavaya bırak istersen. Boş tava bak orada. Şş. Boş tavanın içine dök istersen.
Onların yeri burada.
Öyle mi? Dök bakayım oraya.
Bekle. Çıkın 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 lan. Çıkın.
Karınları tok tok yiyor.
Çıkın çıkın çıkın.
Tamam mı şimdi?
Tamam.
Oo bak geldiler ha yemeğe.
Ben hemen de anahtarı vereyim.
Ver bak.
Islattım.
Doldurdun mu?
Islattım biraz daha. Nenem öyle yiyor dediler.
He, lapa oluyor değil mi?
Dur bekle biraz karıştırayım ki.
Yemiş oluyor demek ki.
Gel Kavuni gel. Gel.
Abi ben kabı sevmiyorum ya.
Senin patron geliyor.
Gözüküyor şimdi.
Gözüküyor mi?
O yüzden.
Nasıl durum mesela?
Biraz iyi.
Yanaştırayım motor üşüdü sen.
Sonra
Tabii yanaştırayım.
Sonra tamam fazla.
Bu biraz çabuk yanıyor bitiyor ya.
Ha, bunlar bitti bakayım ne yapacağız. Hadi ateş mateş yok. Hepsini yaktık bitirdik.
Tabii alacağız.
Tak tak.